Mersin'de bir adam emlakçı aracılığıyla ev almak istedi ama onun bu girişimi hüsranla noktalandı. Çünkü emlak ofisinde çalışan hırsızlar o adamın bankadan çektiği kredisinin 1 milyon lirasını çaldı.
Emlak ofisinin çalışanları ev almak için kredi çeken müşterinin parasını çaldı, kuyumcu kuyumcu dolaşıp altın ve ziynet eşyası aldı. Ev sahibi olmak için Mersin Mezitli'deki emlak ofisinin kapısını çalan adam bankadan 1 milyon 700 bin lira kredi çekti. Emlakçı noterden önce ofise uğramasını istedi. Aslında bu planın bir parçasıydı. 700 bin lirayla ofise giden adamın aracının kilidi uzaktan kumandayla açıldı ve içeride bıraktığı 1 milyon lira kaşla göz arasında çalındı. Hırsızlığı fark eden adam polise başvurdu. Ekipler ofis çalışanlarını takibe aldı. Emlakçının eşinin ilçedeki kuyumcuları gezerek balya balya para verip altın ve ziynet eşyası aldığını belirledi. Üstelik parayı çocuğunun çantasında taşıyordu. Emlakçı firar ederken eşi ve ofis çalışanlarının da aralarında bulunduğu 4 kişi tutuklandı. Paranın ele geçirilen kısmı da mağdur müşteriye teslim edildi.